Ben de... Ben de... Ay ay Sinirlenmeden konuş. Ya ben de oraya, ya. Dediğin her şeyi tane tane anlıyorsun. Her, He. her şeyi anlıyor. Beni saç, beni saç. Evet, söyle. 3 tane yemek adı söyle. İyi yapabiliyor musun bunlar? İmam bayıldı. <laughs> tamam. Vezir parmağı. Vezir parmağı şaraplı ördük. <laughs> Hiç fena değil. Üçüncüsünü de ustayım. İlk şart şu. Bana satılabilir bir neden vermem, vaadin olması lazım. Pazarlamayı öğrensem o bir neden değil. Onunla seni seçemem ben, onunla seni seçemem. Bende ne görüyorsun mesela? Atmamaya çalışıyor. Ya ne olur, alttan da ayakların falan değiyor, bu tür yollara başlıyor. Ama kilotlu çorabın var. Konuş <laughs> kadın erkek fark etmez Konuş, Beni seç. kadın erkek fark ediyor işte bunu anlamaya başladın şimdi sen kendi erkekliğindeki kadınsı yönleri pazarlama biliminin sana verdiği değerlerle ortaya çıkarmaz ama böyle kıvıra kıvıra değil hmm. tamam ee, çek elini hmm. temas istemiyor peki ne um, ben sana birazcık gençe gibi yaklaşsam Bundan üç ay sonra rahatsız olmazsın değil mi? Sen gençliğe takmışsın bir kere bundan vazgeç. Çok inceledim. Bundan çok ger araştırdım. gerçekten vazgeç. Sen erkeği yanlış tanıyorsun. Neden? Evet sürekli öne çıkardığın şeyler cinsellik, göğüsler, ne i̇şte e bileyim gay sağlık. Pazarlama dediğin şey. Şimdi sende hmm. satılacak yön var. Bunu söyleyeyim sana. He. Hmm. Bir yerini sat. Çek elini çek. Hmm. Tamam özür diliyorum. <laughs> özür diliyorum. Özür diliyorum anlaşılır. Özür diliyorum. Hmm. Özür diliyorum. Hmm. Tamam. tamam. Evet. Şimdi Evet. Öyle de mesela evet. şimdi bir analiz etsen var ya erkek böyle el sıkıştan hoşlanmaz. Hı? evet. Ucunda. He. Evet. Ha. Nasıl? He. Bak. Hmm, bak. E, Sen hmm. erkek hmm. aradığına eminsin değil mi? Ha. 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 Ben de ki en beğenmediğin özelliği dobra şekilde söyler misin? <laughs> en beğenmediğim özellik fidaydı. canım Fidayi demin de bir de değme Allah aşkına ya. İstemsizce oluyor kaşıntım var. Seni seçerim. seçer. Seçer. Ee. Herkes olmalı hiç önemli değil. Hmm. Ama ne ee. yapacağız? Hmm. Hadi, bak bunlar doğru arkadaşlar. Allah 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 Hatalı davranıyorsun. Allah <laughs> dinlemiyorsun. Dinlemiyorsun, Allah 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 Tamam mı? Yani bu eziyeti daha ne kadar çekeceğim onu bilmiyorum ama. Yani ya karşımdaki bana, böyle fiziksel yani, özelliklerine göre e, aşağılaman ne kadar yanlış haberin var mı? Eğer fiziksel özelliklerine göre aşağılasan burada olmam zaten. Sen kesinlikle sende iş var söyleyeyim. Zekiyim ben zeki zeki. Sen, sen çok zekisin Zekiyim ben zeki zeki. Avlayamayacağın erkek yok. Beni seç, beni seç. Evet. Beni seç, tamam. beni seç. Bak ne kadar param var? Kadın erkek fark etmez beni seç. Param var, sana danışman <laughs> mı? yok, yok. İmaj danışmanı olacak. İmaj danışmanı olacak. İmaj danışmanı. Duydun mu sen? İmaj danışmanı. İmaj danışmanı. İnaj danışmanı. Nasıl bulacağım? İyi olacağım. Evet. Bu nasıl bir anne babadır ki kızını böyle bir yarışmada eş bulmaya motive ediyor ya da güdü ediyor. Bak ne Sen ne diyorsun? Motivation İngilizce biliyorsun. Nedir? Come here. Bak beni bu Come ben Çok deneyimliyim bu konuda. Bana bir neden söyle. Bir tek neden söyle. Hmm. Ki seninle birlikte olayım. Kadın evet. fark etmez. İşte o fark ediyor. <gülüyor> <gülüyor> Ha, ben de yaptım. Ne Hadi Mirza fark etme. Ben ben, şey ben, ben, ben de. Ee, ee. ee. Kaba kuvvetle bir Ben de. Ben de. Kaba kuvvetle bir